Reflektif yeleklerin önemi. Reflektif yelekler, trafikte güvenliği sağlamak için kullanılan önemli bir araçtır. Bu yelekler, yaya trafiğindeki kişilerin, bisikletçilerin, motosiklet sürücülerinin ve diğer trafikte yer alan kişilerin görünürlüğünü arttırmak için tasarlanmıştır. Özellikle karanlıkta veya düşük ışık koşullarında sürücüler, yaya trafiğindeki kişileri veya bisikletçileri görmekte zorlanabilirler. Bu durum ise trafik kazalarının oluşmasına neden olabilir. Reflektif yelekler, bu gibi durumlarda sürücülerin, yayanın veya bisikletçinin daha kolay görünmesini sağlar. Reflektif yelekler, yansıtıcı malzemelerden yapılır. Bu malzemeler, ışığın yansımasıyla parlayarak sürücülerin dikkatini çeker. Bu sayede, sürücülerin önceden fark edemeyecekleri kişileri daha kolay görmeleri sağlanır. Reflektif yeleklerin kullanımı, trafikte çalışanların da güvenliği için son derece önemlidir. Özellikle yol yapımı ve onarım işleri sırasında, bu yeleklerin kullanımı zorunlu hale getirilmiştir. Reflektif yeleklerin önemi, trafik kazalarının önüne geçilmesine yardımcı olması ve trafikte yer alan kişilerin güvenliğini sağlamasıdır. Bu yelekler, düşük maliyetli ve kolayca temin edilebilirler. Reflektif yeleklerin kullanımı, trafik güvenliği açısından son derece önemlidir ve trafikte yer alan herkesin güvenliği için dikkate alınması gereken bir konudur. Trafikte güvenliği sağlamak için yapılması gerekenler arasında, reflektif yeleklerin kullanımı da yer alır. Bu yeleklerin kullanımı, trafikte yer alan kişilerin güvenliği açısından son derece önemlidir. Reflektif yelekler, düşük maliyetli ve kolayca temin edilebilirler. Bu nedenle, trafikte yer alan herkesin reflektif yelek kullanması, trafik kazalarının önüne geçilmesine ve trafikte yer alan kişilerin güvenliğinin sağlanmasına yardımcı olur.